Herkese merhaba arkadaşlar. Geç başladım. E, telefonun sesini kısıyordum. E, bugün Survival serimize devam ediyoruz. E, arkadaşlar ben e, evimi kaybettim ve yolda e, arama yapmaya başladım. Evimi bulamadım. Bir baktım önümde köy var. E, köye geleyim dedim. Zaten ben boş durmam. Chest'e bir bakayım dedim. Bunlar çıktı yani. Bu, bu kadar şanslıyız yani. Arkadaşlar. İşte bunlar çıktı, biz e, bunlarla coşacağız. Evet, kendimize bir ev bulacağız. Ve koyun kesmeye başlayacağız. Bu chest'ten aldık onları arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Geç başladım arkadaşlar videoya, sesi kısıyordum ve videonun e, başladığında farkında değildim. O yüzden arkadaşlar özür dilerim. Hmm. Evet, başlayalım ya. Koyunu bir kesemiyorum. Ama koyun. Neredesin koyun? Neredesin? Koyun neredesin? Neyimizi keselim de e, ondan deri zırh yaparız. Bir de hayata gelin burada. Köylüler koşmayın lan. Koşmayın. on dört nokta sıfırda bunları acaba takas edebiliyor muyuz? Hiç denemedim. Ev yanıyormuş. Peki. Arkadaşlar evet işte bulamıyoruz. Biz sabah hmm, kırıyoruz. Kır, kır, kır. Sezon ikiye başlar mıyım onu bilmiyorum arkadaşlar. İlk önce bir sezon biri bitireyim mi? Ee, öyle cevap veririm. Ve şu köylüleri şu an çok sinirli. Like istiyorsunuz yani siz.
Evet. Her zamanki gibi sıkıcı geçiyor videomuz. Hmm, hmm. Arkadaş, e, yeni seriye başladık biliyorsunuz. Ne hayal etmek isterdim. <laughs> Yürüyen cik. Evet arkadaşlar, e, o seriyi de bakmak istiyorsanız e, önceki videolara bakabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın bu arada videoları. Arkadaşlar ben bu seriyi e, bir sürü kişiyle devam edeyim değil mi? Tek kişi eğlenceli olmuyor. Hakikaten söyleyeyim bunu ya. Yorumlarda belirtin. Evet. Çok merak ediyorum aslında. Bazılarınız arkadaşım Burak'ya demiş ki e, Minecraft oyuncusuyla video çek demiş. E, ama e, Burak video çekmeyi bıraktı. İki hafta video gel çekmeyecekmiş o. Şimdi maden yapalım biz. Azıcık. Hiç madene başvurmadık bu seride. Evet, kazmamızı yaptık. Hemen başlayalım biz madenimize. Hemen arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar. Şöyle. Aslında şunu da bit bitirmek istiyorum. İşte böyle maden yapıyoruz arkadaşlar.
Ah, üstüme bir şeyler de oluyor. Aman tanrım dedim. Dıt. Arkadaşlar komik montaj gelir mi onu hiç bilmiyorum. Daha düşünmedim. Ay şey, durumlarınızı yorumlarda belirtmek isterseniz belirtin yani. Ve şansa bak ki iki tane koyun buldum. Ve yatak yapabiliyoruz arkadaşlar. Şansa bakar mısınız ya? Ya şansa bakar mısın ya? Ya, ya şansa bakar mısın ya? Ya abi biz neden şöyle bir şey yapmıyoruz? Hı? Evet. Crafting'imizi koyalım. Ve yatağımızı yapalım. Spawn point'imizi alalım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like, yorum at, like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, e, bu seriye devam etmemi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim bunları. Ee, şimdi biz böyle gidelim. Böyle bakalım böyle. Böyle bakalım bakalım. Hmm. Şöyle. Şöyle. <gasps> Ananı veren babana ellerini. Abi görmedim. Abi düşüyorduk. Eyvah abi düşüyorduk vallahi düşüyorduk. Evet arkadaşlar bu arada ne hayal etmek isterdim de e, cadı, cadı evi buldum. E, ben e, durmaz durma biliyorsunuz. Gittim cadıları öldürdüm. İşte cadı evinde bazı değişik şeyler vardı. İksir falan içiyorlardı. What? Aa! Aa, demir buldum. İyi oldu lan atladığımız.
Demir buldum mu? İyi ki atladık. Başka var mı? Şimdi yukarı çıkalım. Abi çok iyi oldu. Blok kazalım. Yukarı çıkmak için. Ya. Yukarı çıkalım ve arkadaşlar videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, daha çok böyle bir video gelmesini istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Ve like, yorum atmanızı bekliyorum. Ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve yine aşağı düştüm mal gibi. Bay bay.